Ne oldu lan Yusuf, niye çağırdın lan beni buraya?
Ahmet. Oğlum bak konuşmadan hızlıca uzaklaş buradan, seni kovuyorum lan bu köyden. Çık hadi git.
Yok lan gitmiyorum oğlum. Lan bu köy benim lan.
Oğlum lan yürü git.
Oğlum bir...
Nereye senin lan? Ne konuşuyorsun sen?
Lan benim de hakkım var lan bu köyde.
Çık lan.
Oğlum yürü git lan. Oğlum bak valla var ya gardiyanlar.
Öyle bir şey yok oğlum bak dur lan. Oğlum tut tut lan tut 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 tut.
Allah. Aa, hayır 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 tamam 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 çıkıyor vallahi belanı versin ya, yürü git.
Çık lan bu köyden.
Oğlum bu ne bu ne bu? Adı ne bunun?
Bak, bunun adı Şehmuz aynen.
Şehmuz mu? Allah Şehmuz! Kaç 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 kaç.
Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun?
Kaçırıyorum lan Şehmuz'u oğlum. Tamam lan tamam çıkıyorum lan.
Ahmet çık lan.
Çıkıyorum lan. Allah belanı versin. Bu köyde senin olsun, şehir de olsun. Ama şunu unutma, burayı yıkacağım oğlum. Göreceksin lan sen.
Ha, aynen Ahmet aynen.
Tencere kapak lan.
Ne diyorsun oğlum sen, gitsen artık, Allah Allah kafamı şişirme hadi.
Gitmiyorum lan, hadi ne yapabileceksin? Gitmiyorum.
Gel buraya aslanım benim. Saldır oğlum.
<laughs> Bu mu beni dövecek?
Saldır koçum.
Bu mu beni dövecek?
Saldır koçum. Saldır koçum.
<laughs> Ulan gel lan buraya, seni geberteceğim lan Yusuf.
Allah belanı.
Geberteceğim lan.
Oğlum ne diyorsun lan sen?
Ah, lan!
Gel lan buraya.
Kesme beni. Kesme beni.
Gel lan gel gel gel.
Ah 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 öleceğim öleceğim öleceğim.
Yürü git lan.
Dört kalp burada. Oha hayvan. Oğlum o kılıcı nereden buldun?
Allah.
Yürü git.
Yürü lan yürü.
Yürü git. Gel lan. Gel gel. Gel tüküreyim sana.
Oğlum bak bak. Tövbe estağfurullah.
Ya tamam be. Allah Allah. Ulan ben de şimdi gizlice arkadan girip var ya bu köye sızmazsam var ya, ulan benim de adım Ahmet değil lan. Zaten arkadaşlar buralar tahta mahta kolay geçilir yani. Şimdi o ulan oğlum lan goblin var. Neyse bir dakika, şuradan hemen gizlice geçsek, şurayı da şöyle kırsak ve tamamdır arkadaşlar, sızmayı başardık. Vallahi ulan goblin söyleme lan. Tamam mı? Tamam şimdi arkadaşlar şöyle, burası belediye binası galiba. Şuradan şöyle arkadan sızsak, şöyle şurayı da kırsak. Oo vallahi sızıyoruz arkadaşlar. Tamam şimdi girdim. O selamun aleyküm abi, şuradaki sandıklar Allah belanı. Açık değil, açık değil. Bir dakika, bu açık mı? Oo açık. Çal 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 ganimetleri, çal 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 çal. Oo goblin mızrağı.
Hayırdır birader? Sen ne arıyorsun burada?
<laughs> Niye?
Ben seni kovmadım mı?
Hayır kovdun kovdun, Allah belanı.
Çık lan dışarı. Çık lan dışarı.
<laughs> Oğlum.
Vallahi ağzını yumruğu vururum he. Gel lan buraya gel. Gel gel gel.
Lan ne yapıyorsun?
Sen gel buraya gel.
Ne yapıyorsun? Lan hayır.
Sen gel buraya gel.
Bırak bırak bırak.
Oğlum bekle lan bekle dur bekle. Şuraya seni bir koyayım.
Allah belanı.
Heh. Kapattım kapağı da.
Oğlum bıraksana, bak sana bela olurum he. Bak mızrağım var, senden çaldı. Bak bak.
Oğlum sen oradan bana vurabileceğini mi düşünüyorsun?
Hop. Hop.
Akşam senin yahniyi yiyeceğiz. Sen bittin oğlum.
Öyle mi? Öyle mi? Pu pu pu.
Öyle öyle. Aa tükürüyor. Aa.
<laughs> Eşyalarım hala var ki enayi.
Oğlum ne diyorsun lan? Bak, bak sen niye uyuyorsun? Uyuma oğlum. Saldır şuna.
Bak bomba atayım mı? Vallahi elimde bomba var. Atayım mı?
Yalan yalan söylüyorsun yalan hadi. Hadi Ahmet hadi.
Vay attım. Gel lan buraya.
Oğlum ne oluyor?
Gel lan. <laughs> Ne oldu lan?
Ya atma lan dur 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 dur.
Ne oldu lan? Oğlum sen ne yapıyorsun?
Oğlum bak eş, sessiz ol. Eşyalarını at lan çabuk. Eşyalarını at çabuk.
Allah al, zaten senden çalmıştım.
Çabuk lan vallahi keserim he.
Zaten senden çalmıştım ezik. Al Allah Allah.
Bak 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 bak.
Zaten iğrenç eşyaların vardı zaten.
Binayı da kırmış.
Iy, iğrenç. Ö, kaka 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 kaka.
Ne diyorsun oğlum sen? Bak seni seni bu bardakla döverim lan. Bardakla döverim seni.
Aa çok geç olmadı mı oğlum? Sen gitsene uyumaya. Allah Allah. Geç oldu.
Doğru lan ben bir uyuyayım. Uyuyayım ben hadi hadi.
Şöyle bakayım arkadaşlar.
İyi geceler. Bak sakın kaçmaya çalışma. Vallahi keserim bu kafanı.
Oğlum bir şey yapamazsın lan. Vallahi gidiyor arkadaşlar, gitti.
Oğlum bir de arkadaşlar kilitlemiş kapıyı, bakın açmaya çalışıyorum açılmıyor. Oğlum ben bu kilitleri nasıl kıracağım bakalım. Oo, goblinler de uykuya dalmaya başladı. Şurada bir tane var zaten, bunda gözü kör zaten, görmüyor. Şimdi ben nasıl buradan kaçacağım ki ya? Bir dakika şöyle alsam, kırsam kırılmaz, satsan satılma. Ya ben buradan nasıl çıkacağım, kırılmıyor. Bir dakika arkadaşlar şöyle bir etrafıma baksam. Ulan etrafımda da hiçbir şey yok ki. Lan bir dakika, Yusuf orada arkadaşlar, bakın. Ne yapıyorlar orada? Ulan gece gece uyumuyor deli oğlum bu deli. Ya ne yapacağımı bilmiyor. Bir dakika lan. Lan Şehmuz muydu arkadaşlar, ne koymuştuk isim? Gel gel buraya Şehmuz, gel gel. Pu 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 pu. Gel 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 gel. Ha şöyle bin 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 bin. Bir dakika lan bindim. Bir dakika bindim. Arkadaşlar vallahi oldu billahi oldu. Tamamdır ulan Şehmuz, bekle oğlum, sana saman getireceğim lan. Bekle oğlum bekle. Şöyle arkadaşlar hemen saman da alalım, Şehmuz'umuza yedirelim. Ulan Şehmuz, ulan Şehmuz. Şöyle hemen buğdaylarımızı verelim. Al bakayım Şehmuz'um. Al. Al şöyle. Oh paşam ye. Afiyet olsun. Şimdi ben buradan çaktırmadan bir kaçayım. Görüşürüz Şehmuz. Vallahi arkadaşlar çok iyi kaçtık he. Lan. Lan. Lan Yusuf.
Lan nereye gidiyorsun lan? Oğlum hayırdır lan sen, bekle.
Lan yürü git lan.
Bekle lan sen, gel gel bekle.
Lan yürü git lan.
Gel buraya gel.
Oğlum ben kaçıyorum. Vallahi kaç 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 arkadaşlar.
Nereye gidiyorsun lan?
Kaç Allah kahretsin. Geliyor geliyor. Vallahi arkadaşlar bir dakika.
Bir daha da buraya gelme lan.
Gelmiyorum lan zaten, gelmeyeceğim lan. Ulan şehriniz sizin olsun. Yürü gidin lan. Allah Allah. Vallahi ben Şehmuz'la kaçtım arkadaşlar. Çok iyi ya da bu patika yolda nereye gidiyoruz artık? Vallahi hiç bilmiyorum. Bir dakika koyun. Koyun gel seni de götüreyim. Bana bir arkadaş lazım. Neyse bu koyun da arkadaş olmaz ki. Bırak şunu ya. Oha bu, bu mağara. Oğlum bu mağara ne ya? Oğlum aslında var ya, burası güzel ev olur lan. Oğlum gerçekten çok mantıklı arkadaşlar. Ben burada ev olacağım. Lan bu ne lan? Lan bu ne?
<laughs>
Lan bu ne lan? Lan canavar. Canavar.
Ne canavarı, ne canavarı ya.
Canavar.
Kurtar beni.
Canavar.
Kurtar beni lütfen.
Sen kimsin? Kimsin?
Ben goblinim, ben goblinim, kurtar beni.
Ya yürü git, zaten beni Goblin'in köyünden kovdular.
Lütfen.
Ulan seni var ya öldürmeyeyim ha burada.
Ya lütfen lütfen bir şey yapma, ben buraya düştüm, lütfen bana yardım et ya.
Ya dur, nasıl kurtaracağım seni?
Aa.
Bir dakika gel tutayım şöyle, tut tut tut, tutulmuyor vallahi tutulmuyor.
Tut tut. Aa.
Bir dakika. Aa bu blok blok blok, tamam. Şimdi şuradan atla şuraya. Atlayabilir misin?
Hop.
Tamam, buradan da gel buraya atla.
Atladım atladım.
Aferin, tamamdır, kurtardım seni be.
Tamam.
Oh be. Ulan bu zalimler var ya, beni köyde, köyden kovdular.
Çok teşekkür ederim.
Doğru söyleyeni yedi köyden kovarlar.
Kim kovdu?
Ya Yusuf diye birisi ya, mor mor ney mor mor işte morlu.
Ee, o benim babamın patronu. Tanıyorum ben onu.
E, çok kötü birisi değil mi?
Evet, çok kötü birisi ya. Ya Bak beni kurtardın ya. Sana bir hediyem var ya. Al bakalım.
Ne? Ney be ney? Aa lan bu ne? Yaratıcılık kolyesi. Lan bir dakika. Sen bunu nereden buldun lan? He, çaldın mı oğlum?
Yok çalmadım, babamın sandığında vardı.
Ya çalmış oluyorsun. <laughs> Tamam ya git ya da gitme, tamam gel.
Ya olur olur, intikam alalım.
Ben de gelmek ister misin? Senin ben yeni bir köy kurup onların içinden geçeceğim ve babanı da yanımıza alabiliriz. Olur mu?
Olur, bu görevde ben de varım.
Tamam gel, takip et beni. Allah Allah arkadaşlar, Allah belasını versin bu Yusuf'un, kovdu beni. Ulan ne yapacağım, ne yapacağım? Bir dakika oğlum, ben bu yaratıcı kolyesini niye takmıyorum? Çünkü arkadaşlar zamanı var bunun, o yüzden zamanı geçmemesi lazım. Ulan var ya, ben orada yıkılmış bir köy daha görmüştüm arkadaşlar. O köy sahiplerini var ya mükemmel bir yere dönüştürebilirim. Bu sayede de onları geçebiliriz ya. Bir dakika, tam olarak şuradaydı. Şimdi şuraya girersek, bir dakika şuradan bakalım, Yusuf orada mı? Tamam yok arkadaşlar. Şimdi buraya girersek gel benimle. Sakın oraya gitme. Valla alırlar seni.
Geliyorum.
Oo tamamdır, bu köye yerleşebiliriz. İyi değil mi burası?
Olur, güzel güzel, çok iyi.
Tamam bence de iyi ya. Vallahi arkadaşlar burası iş görür gibi de. Ulan bu at mat oğlum, burası ne olmuş ya? İçinden geçmişler ha buranın Yusuf'lar.
Vallahi burası çok eskimiş.
Ama biz yenileyebiliriz burayı değil mi? Bence yani bence yenileyebiliriz.
O iş bende ya. Sen rahat ol.
Tamam neyse, ben o zaman yaratıcı kolyesini takıyorum. üç, iki, bir ve Cumhur Laps. Vallahi geçtik arkadaşlar. Vallahi geçtik, geç geçtik geçtik.
Lan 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 benim bir tek oldu.
Geçtik. Ya tamam korkma ya, tamam şu uzun çimenleri bir ilk önce kırmakla başlayalım. Çünkü arkadaşlar önümüzü göremiyoruz şu çimenler sayesinde. Ya da çimenler, uzun çimenler arkadaşlar görüş açımızı kapatıyor bildiğiniz gibi. Neyse şu ağacın da şöyle sarmaşıklarını kıralım arkadaşlar, köyümüze doğru sarkmasın. Şimdi şu surları falan yenilememiz lazım ve buradaki patlağı kapatmamız lazım. Şimdi burada surları arkadaşlar sağlam bir blokla yapmamız lazım. Çünkü bu bloklar gerçekten çok eskimiş ve kırılmış arkadaşlar ya. Bir dakika şu girişi de adam akıllı bir açalım. Topraklarla kapanmış tekrardan burası. Ulan ulan bunların hepsini karşı köy yaptı arkadaşlar. Biliyorum zamanda ben de savaşmıştım burada. Burada da farklı bir köy vardı ama işte arkadaşlar patlattılar bu köyde, hep böyle oldu sonra ya. Neyse şu ağaçtaki şöyle sarmaşıkları falan da kırayım. Güzel oldu değil mi? Bence yeniledik biraz.
Bence de ama daha güzel yapabiliriz he.
Bence de. Şimdi demir bloklarını atıyorum sana. Şimdi bazı yerleri daha sağlamlaştıracağız. Şöyle kendime de alayım. Mesela şu suru biraz daha sağlamlaştıralım. Şu yerine. Oh vallahi güzel oldu yani. Şimdi şöyle bir girişleri ilk önce belirleyelim. Mesela şurada bir giriş olsun ve orada bir giriş olsun. Bu kadar yeterli herhalde. Tamam yeter. Şimdi arkadaşlar ticaretimizi geliştirmek için şimdi şöyle bir güzelce arkadaşlar bu ticaret merkezimizi bir güzelce yenileyelim ve burada artık satışlar yapacağız. Hatta satışlara başlayalım. Şöyle eşya çerçevelerini dizelim buraya. Burada yemek satacağız. Burası kebapçı dükkanı olacak arkadaşlar. Vallahi var ya buradaki en leziz yemekler burada olacak. Ulan diğer köyün yemeklerinden var ya bin kat daha iyi yemekler yapacağız arkadaşlar. Şöyle sushi muşi var da arkadaşlar bu sushi birazcık lüks kalıyor. Fakirler sushi'den anlamaz arkadaşlar.
O yüzden onlara et lazım, tavuk lazım. O yüzden arkadaşlar çalışmamız lazım. Şuraya kebap yazsak, ulan kebap çıkmıyor. Kebap çıkmıyor. Kebap yok arkadaşlar. O yüzden yine eti, tavuk eti kullanacağız. Altın elma satacağız. Ekonomimiz kalkınacak be arkadaşlar. Şimdi şuralara şöyle hemen yemeklerimizi koyalım. Ortaya da gidelim pasta koyalım. Oo vallahi tadından yenmez he. Vallahi arkadaşlar şuraya da bir tabela yazalım. Her şey on zümrüt arkadaşlar. Bence gayet güzel bir fiyat yani. Şuraya yazalım. Her şey, her şey on zümrüt. Tamam yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu daha dikkat çekici olması için mürekkeplerle boyayalım. Ve hangi rengi versek acaba? Ucuzluk anlamına gelen, olumlu anlamına gelen yeşil rengini kullanacağım. Yani öteki yeşil daha iyi olabilir. Bir dakika, şunu şu yeşile de bakalım. Evet arkadaşlar bu daha iyi ve daha parlak gözüküyor. Bence çok iyi bir karavan oldu. Goblin burada sen çalışacaksın he. Haberin olsun.
Olur, yaparız, sıkıntı yok.
Geç bakalım. Nasıl duracak acaba arkadaşlar? Ulan geçemiyor mu? Geçemiyor arkadaşlar.
Ya heh, geçtim.
Pişmanlıktan. He tamam.
Bir lira, bir lira. Her şey bir lira.
Mesela lan bir lira mı batıracaksın lan bizi?
Ay pardon.
Oğlum altı elma almak istiyorum.
Ya kızma.
Altı elma.
Tamam.
Kaç lira?
Altın elma.
Kaç zümrüt?
Ee, düşünmem lazım. On zümrüt.
Lan o he tamam, aferin be. Bir dakika. Mesela arkadaşlar bir dakika bekle, geliyorum. Şimdi arkadaşlar bunu dolandırmaya çalışacağım. dokuz zümrüt vereceğim, bakalım kanacak mı? <clears throat> ee, tabii ki şöyle altı elma almak istiyorum. Şöyle alalım bakalım. Ha verdim.
Bir dakika, bir dakika hemen bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Şöyle.
Tamam, tamam oldu.
Tamam mı? Lan oğlum ben sana ondan az zümrüt attım.
Tamam.
Saymayı mı bilmiyorsun lan?
Nasıl ya?
Ulan sen çok çabuk dolandırılırsın ya.
Oğlum.
Ulan.
Lan içeri biri girdi.
Lan.
İçeri biri girdi.
Lan kim girdi? Allah belanı versin. <laughs> Bir dakika oğlum, korkudan nereye attım? Belki savaşçı olmak istiyordum. Neyse arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi içeri arkadaşlar kafasına göre herkes giriyor. Bu yüzden şöyle bir girişi kapatmamız lazım arkadaşlar. Çünkü daha burayı geliştireceğiz. O yüzden şimdi arkadaşlar savaş açarlarsa var ya naneyi yeriz he. Şu anda hiç askerimiz de yok. Vallahi çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar sırada surlar var. Bu surları da adam akıllı bir şeyle döşersek bence çok daha dayanıklı bir kalemiz olabilir. Şimdi bence derin kayrak taşı arkadaşlar çok uygun bir malzeme. Şöyle kara taştan da olabilir. Başka bazalt taşı var. Ya da arkadaşlar şu taşlardan da kullanabiliriz. Buldum arkadaşlar. Bence şöyle kara taştan kullanalım. Hem çok sert bir şey. Şöyle arkasına da bazalt koyalım. Oo vallahi arkadaşlar şöyle karışık ikisinden baya dayanıklı olacağına eminim. Bence bunlarla baya bir idare edebiliriz. Şimdi şöyle şunları hemen kullanalım arkadaşlar. Ben hemen buraya yapıp geliyorum. Ve tamamdır arkadaşlar, surlarımız hazır. Ulan Goblin çok iyi ilerliyoruz he. Vallahi arkadaşlar her yer oluyor güp güzel. Güp güzel de ne nasıl bir kelime neyse. Şimdi burada dikenli teller var. Bu dikenli teller yerine elektrikli tek teller mi kullansak acaba arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Tamamdır arkadaşlar, ben elektrikli böyle çitlerden kullanacağım. Bu çitler sayesinde buraya girmeye çalışan kişilere elektrik çarpılacak arkadaşlar. Tabi biz açarsak arkadaşlar çarpılmaz tabii ki de.
Bu arada ulan şurayı yapmayı unutmuşuz ya. Neyse şöyle çaktırmadan hemen yapayım arkadaşlar. Buraya da bir güzel şöyle döşeyelim çitlerimizi. Var ya arkadaşlar müthiş oluyor. Bayağı bir güvenli oluyor. Bu güvenlik var ya arkadaşlar, bu güvenlikler işimize bayağı yarayacak. Gerçekten kalemiz var ya eskiden çok kötüydü. Şu an bir nebze daha iyi arkadaşlar. Her günde daha iyiye gidiyor. Daha güvenli hale geliyor. Ulan be. Var ya şu köyün içinden geçeceğiz be. Vallahi geçeceğim ya. Geç. Asker alacağız daha arkadaşlar. Daha çok işimiz var ya. Neyse, sular da neredeyse bitmek üzere. Goblin birazcık yardım et Goblin. Hey.
Ee, şimdi bu dokuza mı satılıyordu, ona mı satılıyordu?
Ya on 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 on.
dokuz. Tamam dokuza satılıyor.
Tamam tamam. Ya tamam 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 kızma. <laughs> Tamam tamam tamam. Üzülme dur. Bak bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. Kaçmış?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on.
Oğlum dokuz nerede dokuz?
dokuz ne ya?
Ya Allah belanı, neyse. Sen boş ver. Sen bak ben sana bir tane kılıç vereyim, sen savaşçı ol, tamam mı? Ben buraya başka adam alırım.
Oo.
O. Ya kılıcı da nasıl tutuyor arkadaşlar, gerçekten çok sakat tutuyor. Neyse arkadaşlar vallahi küçük çocuktan da ne bekliyorsak yani. Neyse şöyle hemen halledelim. Şu suru da şöyle kıralım arkadaşlar. Şuraları da son açalım ve burası bitmeye çok yakın arkadaşlar. Vallahi bitmek üzere. Şuraya da iki tane okçu kulesi diktik mi var ya, tamam arkadaşlar bayağı iyi olacak. Şimdi demirlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şuraya şöyle bir güzel bir okçu kulesi dikelim. Şöyle arkadaşlar bir güzel uzatalım şöyle ve bayağı iyi oluyor yani fark ettiyseniz. Bu arada yanlış yapmışım. Şuraya olması lazımmış. Oo vallahi arkadaşlar bayağı iyi olacak. Şu gobline de bir ara matematik dersi verelim ya. Vallahi arkadaşlar daha sayı ona kadar saymayı bilmiyor. Say lan ona kadar. Say.
bir, iki, beş, yedi.
Kaç? bir, beş, üç mü? Ulan Allah senin belanı. <laughs> Vermesin, çocuksun daha ya. Neyse boş ver. Bir ara öğretiriz arkadaşlar buna da. Şöyle altından okçu kulemizi de şöyle bir güzel diktik buraya da. Ulan ne güzel oldu ya yalnız. Okçularımız bile altından yerde savaşacak. Ulan mükemmel he. Ulan ben de ne güzel başkan oldum ya arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şuraya şöyle obsidyenlerimizi dizelim. Çünkü daha dayanıklı olması lazım. Ne kadar dayanıklı olursa bizim işimize de o kadar yarar yani. Şöyle yapalım ve okçu kulemiz hazır. Şimdi bundan bir tane daha yapacağım. Ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Ve okçu kulelerimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi Goblin, senin şu annem babam bütün arkadaşların okçu savaşı tanıdığın herkesi bu köye götürüyorsun, tamam mı?
Tamam lan getiriyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz. Sen getir arkadaşlar. Vallahi var ya.
Anne!
Lan ne oluyor? Ne oldu lan?
Anne baba! Oğlum neredesiniz lan?
He. Lan bekle bekle, götüreceğiz seni o köye, bekle.
Ben çıkamıyorum buradan, benim boyum yok.
Tamam bekle bekle. Tamam şöyle hemen götürelim. Bak annem baban arkadaşlar kim varsa getir, tamam mı? Herkes geçir kaçır buraya.
Tamam tamam tamam.
Zümrütleri de ver şöyle.
Hadi hadi.
Oo tamamdır arkadaşlar. Savaşçılar da gelince var ya arkadaşlar buraya. Burası efsane olacak. Ulan var ya o köye haddini bildireceğiz oğlum. Vallahi billahi. Ulan burasını arkadaşlar asıl köy yapacağım.
Ve o Yusuf deneni denen adamı da buraya almayacağım lan. Belki alırız da almam büyük ihtimal arkadaşlar. Şöyle güzel korumalar ekleyelim şöyle. Ekle.
Getirdim getirdim getirdim.
Sadece bunu mu getirdin?
Ya şimdilik bunu buldum getirdim daha. Daha fazla getireceğim.
Ya tamam. Tamam tamam getirsen daha fazla. Şimdi bu abimiz artık bizim.
Yalnız bak. Bir dakika sen bir yanıma gel. Yanıma gel yanıma.
Neredesin?
Çaktırma. Yanıma gel.
Neredesin lan?
Arkandayım arkandayım.
Lan neredesin?
Lütfen lan görsene.
Lan Allah'ın belası neredesin?
Ha bak oy. Oy. Bak boy, ya boydan da görünmüyorum ya.
Lan geldim lan geldim he. Ne oldu?
Gel gel bak şimdi. Bu adam dilsiz tamam mı? Konuşamıyor.
He.
O yüzden böyle nasıl diyeyim, kağıdı yazıp böyle hem sağır hem yani konuşamıyor. Böyle kağıtla göstereceğim.
Tamam tamam tamam. Bir dakika.
Tamam hadi.
Şimdi göstereyim mesela. Aa, pardon abi pardon. Şöyle arkadaşlar bir dakika tabela alalım. Ulan yanlış tabela almışız. Şimdi abi selam. Mesela okuyacak mı? Bakalım abi selam. Eee, eee, bu seni. Abi. Abi dövme beni tamam mı? Abi, tamam tamam. Tamam anladım ben seni. Sen burada abi. Abi ben sana kılıç vereyim mi? Tamam abi tamam, Allah belanı bekle veriyorum. Dur arkadaşlar en iyi katanayı vereyim de şu var ya beni bile doğrar, herkes doğrar bu. Al abi afiyet olsun. Eee ne bağırıyorsun? Lan sen ne getirdin? Bu ne? Allah Allah. Şemuzu getirmiş.
Abi işte Şemuz'u çaldım geldim.
Tamam tamam sen gel. Başka oğlum bu var ya her hepsine yeter lan bu. Lan var ya bu bana bir koysa beni dörde böler. Tek başına.
Abi zaten bak bu köyün en güçlüsü. Belki Yusuf'tan bile daha güçlüdür ama onu bilmiyorum.
Harbi mi diyorsun? Oğlum var ya ben de çok güçlüyüm arkadaşlar. Biz üçümüz yeteriz lan, değil mi? Dur dur sen biraz daha getir, hadi koş koş. Hadi koş. Neyse.
Tamam tamam hadi hadi.
Arkadaşlar biz bir orduyu toplayıp geliyoruz. Bütün ordumuzla beraber Yusuf'a saldıracağız. O zaman ordumuzu toplayınca görüşürüz. Arkadaşlar bütün orduyu topladık ve savaşa hazırız. Gördüğünüz gibi katanam, elmam falan var. Ulan yaratıcı golemin süresi de bitti ama vallahi arkadaşlar şimdi duyduk, duyduğum haberlere göre arkadaşlar birazdan gelecekler bir saldırmaya. O yüzden arkadaşlar köyümüzü savunmamız lazım. Zaten arkadaşlar bütün askerlerle bütün insanlarla gelecekleri için direkt arkadaşlar köyü fethedebiliriz onları öldürürsek. Vallahi ulan nerede bakalım askerlerimize, burada çok iyi bir lider var. İkinci lider arkadaşlar, bakın burada Şehmuz var. Vallahi ordumuz gerçekten çok kuvvetli. Birazdan burada çok büyük bir savaş dönecek.
Lan Ahmet neredesin lan?
Aha! Hoş geldiniz lan. Hoş geldiniz. Bunlar mı senin askerler?
Oh he. Yo, hoş bulmadık lan.
Lan lan ne oluyor?
Hoş bulmadık.
Oğlum kim vurdu lan bana? Sen mi vurdun lan?
Ben vurdum tabii oğlum, hayırdır lan sen he?
Oğlum gel lan buraya gel, bekle bekle.
Oo, oo. Oğlum bekle bekle.
Bekle geliyorum. Aa, oğlum bekle lan.
Bir gel gel gel.
Bekle arkadaşlar şunu bir kırayım. Oğlum bekle. Arkadaşlar onun içinden çık çık. Allah'ım belat çık. Gel gel. Şimdi ben de savaşmaya hazır mısın?
Gel gel. Oğlum senle bir hazırım bak, kaybeden kaybeden direkt şehrini kaybediyor lan.
Ha? Tamam lan geber lan.
Gel lan buraya. Lan ne oluyor lan?
Geber oğlum. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Arkadaşlar bu kadar mıydı lan? Vallahi adamı arkadaşlar iki üç kere şöyle çat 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 vurdum. Öldü ya vallahi arkadaşlar. Zafer bizimdir. Yes. Hadi gidelim kutlayalım onu be. Yes be. Oo vallahi arkadaşlar yeni köyümüze geldik. Artık burası bizim köyümüz arkadaşlar. Kolaydı arkadaşlar. Kolaydı be vallahi.
Ya Ahmet.
Lan lan tipe bak.
Ahmet.
Allah'ım ne oldu?
Oğlum bak ya bir dakika dur.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Beni bir dinle ya.
Ne oldu? Gel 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 yaklaş, bir şey söyleyeceğim ya. Pop pop.
Aa, oğlum hayırdır lan?
Ne oldu?
Oğlum bak seni kaçırırım. Gel lan buraya.
Oğlum seni senin baltanla öldürürüm bak.
Oğlum bak.
Ne oldu söyle.
Bak Ahmet bir dakika.
Sadede gel.
Ben buraya savaşmak için gelmedim. Onu söyleyeyim.
He neymiş?
Şimdi Ahmet bak. Ben yaptıklarım hatasına çok fena vardım Ahmet. Lütfen beni affet.
He öyle mi olmuş? Tamam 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 tamam.
Aa!
<laughs> Gel buraya gel buraya.
Aa! Gelme.
Oğlan sen konuşurken gittim kulaklığımı çıkardım lan seni duymamak için.
Yürü git.
Gel buraya gel gel. Kaçma.
Lan ben barış istiyorum, barış.
Kaçma kaçma. Gel buraya gel buraya.
Aa!
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır.
Seni senin baltanla öldüreceğim diye demiştim değil mi sana?
Aa!
Gel buraya.
Lan yürü git.
Gel buraya, bir dakika arkadaşlar, şurada atla ve This is Sparta.
Aa!
Arkadaşlar yaptığım hareketi gördünüz mü? Gittim kulaklığımı çıkardım. Yani bunu hiç dinlemek gereksiz arkadaşlar, dinlemek. Neyse arkadaşlar çok iyi bir krallık kurduk ve Yusuf'un içinden geçtik. Eğer daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.